Kulina, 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 bana yardım etmelisin, çok kötü şeyler oluyor.
Hadi oradan yalancı Şoker. Yine neler çeviriyorsun? Haberlerini aldım.
Ne haberi?
Aklınca Pütür'ü korkutmaya çalışmışsın. Ama sana ağzının payını vermiş, öyle değil mi?
Sen neler diyorsun Kulina? Ben bir saattir kütüphanede kendime gelmeye çalışıyorum.
Peki Pütür'e saldıran kimdi öyleyse ha?
Kitaptan çıkan o ihtiyar adam olmalı. Benim bedenimi çaldı.
Ya.
Sonra da beni orada öylece perde gibi bırakıp gitti.
Ay ne saçmalıyorsun sen? Hiç boşuna nefesini tüketme. Bu yalanlarla beni kandıramayacaksın artık. Tamam mı?
İnan bana doğru söylüyorum Kulina. Tamam, kabul ediyorum. Benim suçum. Onun serbest kalmasına ben yol açtım. Ama önce benim bedenimi aldı. Demek ki sonra da Pütür'ün bedenini alınca ben serbest kaldım. Şimdi pütür pütür değil, pütür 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 oldu. Ay, beni anlıyor musun? Ay.
Hayır Şoker, seni anlamıyorum, anlamak da istemiyorum. Ay rahat bırak beni.
Kulina, yalvarırım beni dinle. Çok büyük bir tehlikenin içindeyiz diyorum sana. Dinlesene beni istersen.
Ay ne dedin sen? Sen şimdi ne söyledin ha? Seni bir orangutana çevireyim de aklın başına. Ay. Ay.
Özür dilerim. Bak, sakin sakin olanları anlatacağım. Tek istediğim beni dinlemen. Ay.
La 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 la. Ay. Korkutuyorsun beni Pütür. Ay, ne oldu? Niye öyle bakıyorsun? Üf. Ay, Şoker sana garip bir şeyler yaparken gördüğümde çok korktum. Neden bir şey söylemiyorsun? İyi değil misin yoksa? Aa. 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 Ay. Neler oluyor? Ay. Ay. Neler oluyor? Ne oldu bana böyle? Ay.
Prenses ne kadar korkmuştu öyle değil mi?
Ya öyle.
Evet.
2 kere 2 4. Bu Şoker asla akıllanmayacak.
Ha şunu bileydiniz. Aa, arkadaşlar bakın bir şey oluyor orada.
Pütür ne yapıyorsun? Delirdin mi? Ödümüzü koparttın.
Ay.
Ne olduğunu ben de anlamadım. Birden hava karardı. Sonra Şoker garip bir şeyler yaptı. Gerisini hatırlamıyorum. Onu Prens Sargis'e şikayet edeceğim. Görecek gününü. Prens Sargis! Prens Sargis!
Ne oluyor ya?
Prens Sargis!
Şoker'in işi bu. Kesin.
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 Şoker yine yaptı yapacağını.
Evet.
Bes ya, bana niye inanmıyorsun? O ihtiyar adamın ne yapacağını bilmiyorum.
Bu kadar saçma bir hikayeye nasıl inanırım Şoker? Hayal gücün çok geniş senin.
Demek buradasın sen
Aa!
Ay, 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 ay,
palyaço surat seni.
Gel buraya.
ay, anneciğim ay.
Sefil yaratık, bana bunu nasıl yaparsın? Kendi bedenimi kaybettim adeta. Ne kadar korktum, haberin var mı?
Ne olur bana inanın ya. Aynı şeyler benim de başıma geldi. O ihtiyar moruk benim de bedenimi aldı.
Ay nasıl yani?
Pes yani Kulina. Sabahtan beri anlatıyorum ya.
O halde bir kere daha anlat şaklaban.
Bakın şimdi. Sargiz'in gazabından korktuğum için kütüphaneye gittim. Amacım görüntümü değiştirerek tanınmamaktı.
Bak sen şu açık göze.
Ama sonra olanları bilseniz böyle söylemezsiniz ya.